Yahu kadını aynı, çocuğu aynı, adamı aynı, hepsi aynı, hepsi aşık. Hepsi muhabbette zirve yapmışlar. Bakın bir misal. İmraetun min beni dinar fi gazveti Uhud. Uhud gazvesinde Dinar oğullarından bir hanımefendi sahabiye vardı. Usibe zevcuha ve ahuha ve abuha ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem felemma na'uhum leha kalet. Uhud savaşında kocası da Uhud savaşına katılmış. Oğlu da, kardeşi de, en yakın çekirdek ailesi yani Uhud savaşına Efendimizle beraber katılmış. Ne zaman ki geldiklerini haber almış. Bak kocası var, aynı savaşta kocası var. Babası var, kardeşi var. O dedi ki مَا فَعَلَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Ya ne kocasını, ne babasını, ne oğlunu, ne kardeşini sormuyor ya. Resulullah ne yaptı sallallahu aleyhi ve sellem? Efendimiz'i merak ediyor. Kalu dediler ki hayran ya ümme fulan huve bihamdillahi kema tuhibbin. Ey falanın annesi, Efendimiz aleyhissalatü vesselam istediğin gibi hayır üzere. Hiçbir sıkıntı yok Efendimiz'de. Sağ selamet döndü. O hanım sahabi dedi ki erunihi hatta anzura ileyh. Gösterin bana dedi, görmek istiyorum onu. Görmeden kalbim kanaat getirmeyecek bu işe. Fe uşire leha ileyh. Efendimiz'i göster. Bak Efendimiz geliyor işte, hiçbir şey yok. Hatta izâ ra'ethu kâlet. Efendimiz'i gördüğünde dedi ki kullu musibetin ba'deke celal. İşte dedi bundan sonra hiçbir musibet büyük değil, küçük değildir. Yani Efendimiz sağ selamet döndüyse bundan sonra hiçbir musibet büyük olmaz artık. Hepsi küçüktür yani. Yani babam ölseydi, kocam ölseydi, kardeşim ölseydi hiç umurumda olmazdı. Ama Efendimiz vefat etseydi o zaman büyük musibetti o benim için.
Şehit düşmüyor mu onda?